Selamlar. Bugün sizlerle Instagram takipçi satın alma sürecini ve aynı zamanda takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma işlemlerini en güvenli şekilde nasıl yapabileceğinizi konuşacağız. sosyalturk nokta com şifre bilgisi istemeden hizmet sunar. Videoya yorum yapanlardan beş kişiye bin takipçi hediye edeceğiz. Ücretsiz takipçi kazanmak istersen hemen sitemize kaydol ve yorumunu bırak. İlk olarak sitemizde ücretsiz bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Ekranda açılan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı, hatırlayabileceğiniz bir kullanıcı adı girin. E-posta, erişilebilir ve aktif bir e-posta girin. Telefon numarası, size ulaşılabilecek bir telefon numarası yazın. Şifre ve şifre onay. Güçlü bir şifre oluşturun ve her iki alana da aynı şifreyi yazın. Formun altındaki tüm kutucukları onaylayın. Tüm bilgileri doğru şekilde girdikten sonra üye ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Hizmet seçiminizi yapın. Eğer takipçi alacaksanız kullanıcı adınızı girin. İzlenme veya beğeni almak için gönderinizin linkini ekleyin. Tahmini gönderim süresini ekranda görebilir, detaylı bilgiler için sağdaki açıklama kısmına bakabilirsiniz. Sol menüden bakiye ekle seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ödeme formunda kredi kartı, banka kartı veya havale gibi yöntemlerden birini tercih ediyoruz. Yüklemek istediğimiz miktarı tutar alanına yazıp aktif kullandığımız telefon numaramızı girerek ödeme işlemini tamamlıyoruz. Herhangi bir problem yaşadığınızda sol menüdeki destek seçeneğini kullanarak sipariş, ödeme veya diğer konularla ilgili bize ulaşabilirsiniz. Sorununuzu detaylandırırken sipariş I D'sini ve dosyaları eklemeyi unutmayın. Destek ekibimiz her zaman hizmetinizde. Davet linkinizi kullanarak bakiye kazanın. Sol menüden referans kısmına gidin ve özel davet linkinizi arkadaşlarınıza gönderin. Onlar bakiye yüklediğinde komisyon oranına göre bakiye kazancınız sizinle. Gelirlerinizi kolayca takip edin.